Ünsal Bey?
Bu gece hemen bana geliyorsun Poyraz.
Gerçekten mi? Ne sebeple acaba?
Konuşmamız lazım. Çok önemli.
Vallahi bilmiyorum Ünsal Bey. Bakarız.
Çok önemli diyorum bak. Gelmezsen canın sıkılır.
Ha. Tamam o zaman, tamam. Gelelim bakalım. Bir saat sonra oradayım.
Ben bir gün el kaldırmadım annesine. Bir gün kötü bir söz söylemedim. Şu bizimkinin yaptığına bak. Erkeklik zannediyor. Kadın dövmeyi adamlık zannediyor. Ne oluyor bu adam Sema?
Bilmiyorum ki. Yani bir iki haftadır böyle stresli.
Bilmediğimiz bir şey mi var yoksa?
Ben bilsem siz de bilirdiniz.
Haklıydım ben. Haklıydım.
Hangi konuda?
Sadrettin bu koltuğa oturamaz. Asla. Çok zor Sema.
Ben ne demek istediğinizi anlayamadım baba.
Bir Poyraz'a bak, bir de Sadrettin'e. Yani elimden gelse
Elinizden gelse?
ikisini yer değiştirirdim. Ama bak hiç olmasa akıl var adamda, akıl. Ya çocuğu için çırpınıyor. Erkek dedim böyle olur. Ya adam dedim böyle olur. Bizimkinin yüreğinde bir gram sevgi yok ki. Nerede yanlış yaptım bilmiyorum. Ya sen bir şey diyecektin Ayşegül hakkında diyordun.
Ha, önemli değil. Sohbet ettik biraz. Şimdi çok çok daha iyiyim.
Ya sen bunun için mi geldin buraya kadar?
E, evet.
İyi. İyi, güzel.
Öküz ya. Hayvan. Şu yaptığına bak. Hayvan. Songül. Bana bak, geçecek. Songül. Geçecek, geçecek. Tamam. Ha? Bak bakayım. Alo.
Selam, ne haber? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi kayınpeder aradı da acil bir işim çıktı. Onun yanına gitmem gerekiyor.
Sinan'la mı ilgili?
Vallahi bilmiyorum neyle ilgili. Göreceğiz işte gidince.
Zaten ben de çok müsait değilim. Bir misafirim geldi.
Ha. E, tamam o zaman. Ne yapalım, konuşuruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu ne lan? Doldur şunu, adam gibi doldur. Doldur.
Yakışıklı bize de birer tane versene.
Ben almayacağım.
Babam mı yolladı sizi?
Merak etti seni aga.
Etmesin. Babam beni merak etmesin. Onun oğlu çok. Kapıda kuyruk var. Sizden bana sıra gelmez zaten. Ulan ne babaymış arkadaş, geldi bizi buldu ya.
Sadrettin abi.
Efendim?
Bak biz seni anlıyoruz. Biz de aynı durumdayız.
Neyi anlıyorsun lan? Neyi anlıyorsun?
Aga sesini yükseltme istersen, millet bize bakıyor.
Harbi mi?
Ya insan bir tatlı söz söylemez mi Ayşegül? Ya geçtim çiçeği böceğin, ne bileyim bir yemeğe götürmez mi? Köle gibi yaşıyorum ben. Daha benim yaşım kaç? Ben daha bir gün olsun kadınlığımı yaşamadım Ayşegül. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Boşanacaksın.
Ne?
Abimden boşanacaksın.
Ay Ayşegül. Babam böyle bir şeye müsaade etmez ki.
Gerekiyorsa ben yarın gidip babamla konuşurum.
Aa.
Sadrettin abi.
Aa.
Abi. Bak şuradan kalkalım gidelim, erkek erkeğe rakıya düşelim.
Oğlum bir gidip başımdan rahat bırakın beni. Lan bir siktirin gidin başımdan be!
Abi ayıp oluyor.
Ayıp oluyor. Aynen öyle, ayıp oluyor. Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum. Ne ayıp ediyorum ne?
Bak Sado, babanın hürmetini alttan alıyorum. Ama artık alacak yerim kalmadı.
Sefer. Sen bana posta mı koyuyorsun şu anda? Ha? Oğlum, babam seni sokakta bulup yanına almasa sen şu anda bir sokak serserisiydin. Neyin mücadelesini veriyorsun sen? Sefer.
Bu lafını unutma.
Hı. Ulan sen...
Çek lan, onu da çek amına koyayım. Çek! Lan biz seni kardeş bildik. Abi dedik sana. Ama hata sende değil.
Dayı, kalk gidelim. Bunun kafası yerinde değil, kalk.
Ne bakıyorsun sen? Ne bakıyorsun? Dön önüne! Dön önüne! Dön önüne! Geri zekalı. Dolduralım.
Efendim, Poyraz Bey geldi.
Al kızım al. Al. Kapıda kalmasın sevgili damadım.
Hazretleri buyur etti mi? Gelebilir miyiz?
Oo bak Canan. Sevgili damadımız gelmiş.
Oho Ünsal Bey. Hayırdır, kafanıza bir şey mi düştü?
Aa, niye öyle diyorsun Poyraz'cığım? Bak ne güzel bir gün.
Ünsal Bey uzatmayın da sadede gelin. Ne oldu, niye çağırdınız beni?
Bak Poyraz'cığım. Bizim meslekte, gazetecilikte bir ilke vardır. Haber sana gelmezse sen habere gidersin.
Ya. Acaba bu ilkenin peşime taktığın muhabirle bir alakası var mı?
Neden olmasın?
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.